Aynen öyle. Ya hani sözde geçecek bizi yersen.
Aha aha ne oluyor?
Aa mala bak, mala bak, mala bak. Onun avradını ne oluyor?
Yani evet.
Az sonra sola doğru çıkarken ben sağdan geleceğim, bunu böyle bırakacağım burada.
Bak vuruyor bak.
Aa bak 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 bak. Bak bak bak. Oğlum ben yapsam banlıyorlar lan saniyesinde. Bak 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 bak. Bak, o adama da vurdu.
He bayağı direkt yazalım.
Yalandan yazayım bari. Aha.
7 abi.
<laughs>
Aha anında banlıyorlarmış.
Girdi böyle bir iki dolandı. Oy ay ay.
Burada merkeze.
Ay admin.
Önümdeki de ilerlemiyor ki ama.
Kanki siz böyle patır kütür çıkarsanız ama. Oo.
Hop biri de uçuyor.
Ananı sattığımın.
Bir şey yok abi korkma.
Jump scare yedim oğlum.
Fren testi. He.
<laughs> Altından geçti lan adam.
Oha. Ananı.
O ananı avradının. Salak geri zekalı aptal.
What the hell? Ben kendimi yüksüz zannettim.
Mal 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 mal.
Aa.
Mal mal. Arkandan çıkayım ben. Ya. Git lan.
Abi öncelikle sakin ol. Oy kavga. <laughs>
<laughs> Yavaş yavaş gideceğim, manzarayı izleyeceğim kafası.
Abi. Onun ne oluyor arkada?
Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Bilmiyordum onun senle.
Niye millet bak kafadan bir girerim sana.
Bana da aynısını yap.
İki kere yaptılar sana bu arada. Ya gel ananı.
Hmm. Uy.
Yat aşağı. İyi oldu kara böcek. Kanka ben bu tarafa gidiyorum. Hadi görüşürüz.
<laughs> Arkadaki vurdu diye mi oldun?
<laughs> Kanka ben bu tarafa gidiyorum, hadi görüşürüz.
<laughs> Arkandaki Night Sky.
Adama ooo.
Oo, oo. Benim aralarına giriş.
Ben de buradan girmeye çalıştım. Tiplere bak anasını satayım. Onunu satayım.
Salak ya.
Yani biraz yavaşlasana, beni önüne al.
Adamlar ne güzel basıp gidiyor ya.
Evet ben kalkamadım o yüzden dedim zaten.
Aa arama adam girdi. Geçti.
Giremedi kanka.
Adam.
Ya bu çocuk niye gidip bir oradan bir buradan U dönüşü atıyor ya? Gel Janti gel.
Ya burayı da kayıt aldı oradaki şey.
Gel Janti gel.
Yer vermem abi git.
Tık.
Oo, bedelci Emo. Yüzsüz herif ya. Ama o bedelci Emo'yu az sonra patlatırım ben bir yerde.
Harbi seni bekliyor galiba.
Team ananı. Kaç? Oo, ilahi adalet diye bir şey var. Mal Emo. Takla. Oo kanka patlıyordum.
Aramıza adam girmiş.
Aramıza herkes girdi anasını satayım ya.
O zaman yavaşlayayım.
Yanımda bir tane Skoda ile beraber gidiyorum.
Selektör atıyor, korna çalıyor.
Adamı patlatmamak için her şeyi yaptım biliyor musun?
Vallahi ben de şu an patlatsam o kadar rahat patlatırım ki. Patladı bak. Gel gel gel.
Oğlum iyi kaçtım lan.
Hadi ne yapacaksın şimdi sollamada? Ben virajı alırken içe giriyorum dostum.
Ananı satayım.
Dostum. Yani virajı dönemedim. Yapacak bir şey yok abi, olur öyle.
Bir de orası sollama yapılmayacak yer kanki.
Çimenden geçtim.
Yok yok şeyde ya. İlk bununla buluştuğumuz yerde.
Aha. Kerem abi sana saldım abi. Abi geçiyor abi eser.
<laughs> Nereye geçiyor oğlum?
<laughs>
<laughs>
Yavaş git lan.
Sinirli. Sitemkar.
<laughs>
<laughs>
Dövüşü gibi.
Baba koydu, baba koydu.
Benim amacım vurmak değildi ya. Ben eğlendim ama.
Oğlum Ataköy tarafları ne güzelmiş lan. Yollar otoban gibi.
Ha, çok güzel oralar.
Sen fren testi mi yapıyordun? Ha?
Yok ya, yavaş gidiyordum, durdum sonra boş ver. Ben test yapacak olsam hızlanırım yani. Ay, gerizekalı.
<laughs>
Kaçma lan.
Benim şirkete girişe bak ama. <laughs>
Salak ama kafayı çıkarmış.
Üf, güzeldi.
Yaklaş oluş hadi.
Ya da bırak geçsin ya.
Koydum abi, oldu mu?
Çok güzeldi. <laughs> Salak oğlum bunlar. Hepsi geri zekalı ya. Oğlum ne oluyor burada?
Sesi hoş. Hadi seslenip gel gül suyuyla ıslanıp gel. Seslenip gel gül suyuyla ıslanıp süslenip gel.
<laughs>
Kıskansın o yar çatlasın.
Aman.
Kaldı senden bana.
Yok bu yola yol değil.
Nasıl değil ya? Tank var.
Uçak da var sağda mesela. Uf bir makas atmışım.
Tamam.
Ananı avradını. Oy Janti. Ne yaptın oğlum sen?
Hı. Ne yaptım ya?
Deli manyak ya bu çocuk, deli manyak. Bak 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 deli manyak ya. Yeşil yandı.
Bas.
Frene basan gay.
Zınk.
<laughs>
Frene basmadım. <laughs> Ölmüş olabilirim ama gay değilim.
Gay değil. O7 asker.
Peki neden O7 değil de O7?
Sana ne?
Havalı mısın oğlum sen?
Evet havalı olsun diye yaptım. Sıkıntı mı var? Ha?
Var. Rahatsız oldum şu an. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Bir anda 70'e çıktı o zaman.
Çok güzel koydum ama ya.
Yani hızlandırdım ya.
Çıkma yoldan, tamam mı? Çıkma.
Allah Allah. Pilavla da bayıyor.
Aha adama çıkma diye gaz korna çaldı lan. Oha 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 oha.
Adam kapladı abi. Turbo açtı abi. Ben senin için ben oyun zevkimi bozarım.
Sonra çıkacak ya yayından. Oy oy oy.
Oy.
Senin dorseyi gördün mü?
Benim de ortayım.
Deh tıkıdık tıkıdık yaptın oğlum az önce. Ananın ağzına vurayım senin ben.
O bayıldı Kerem Kulak.
İt oğlu it ya. Hiçbir şey de olmadı gidiyor bak köpeğe bak, seni de sollamaya çıktı bir de ya.
Kulağını koparttılar abi.
<laughs> Ne kadar komik ya.
<laughs> Üzülme diyorum ya.
Tamam öyle yapacağım zaten.
Anlaştık.
Öyle yapacağım zaten.
Böyle yapacaksın zaten.
Öyle yapacağım zaten.
E niye o zaman kayıt açık kalmış ya diye üzüldün?
Klip alacaktım ben. Kayıt açıldı direkt. Kayıt.
Tamam işte ben de onu diyorum.
Oğlum kazayı yaptıktan sonra kaydı açtım. Önemi yok ki.
O senin saçmalığın o zaman abi.
Lan klip almak yerine kayıt almayı...
Sen saçmalamışsın. Tamam anladım.
<laughs> Yine şu müthiş kaza ya. Özlenen kaza. Ananı satayım.
Allah Allah.
<laughs>
Ne oluyor?
Ya git işe ya. Git işe ya. Lanet olsun ya.
Yok abi kendim yerine geçtim.
Zarar ziyan ey. Yürü be canım ey. Nasılsa o gün gelir.
Yok. Seni özledim.
Öyle.